Var mı iki lira ver gitsin be. Hep ver gitsin.
Sen ver, sen ver de sen versene.
Vereyim mi?
Ver ver sen ver.
Ben vereyim.
Ver ver ver. Sağ ol dayı, hoş geldin. Ver iki lira ver. Ver ver.
Vereyim mi?
Ver ver. Ver lan. Sadakan olsun. Ver Mehmet abi ver. Ver. Ver.
Bana vereyim mi?
Ver ver.
He?
Ver ver.
Vereyim mi?
Ver ver.
Al dayı.
Aa, Allah razı olsun. Böyle işte ya. Adamsın sen ya.
Sen verirsin bana.
Ha?
Bana verirsin sen. He? Vereyim mi?
Ver hele ver.
Vereyim mi? Ne kadar vereyim?
Konuşuruz. İki lira ver, iki lira.
İki lira mı?
İki lira ver.
Al da.
Ver iki, dayı, dayı ver dayı.
Da al dayı. Al.
Allah razı olsun senden.
Ya düşürür müyüm? Al.
E sen eğil de adam yaşlı bak. Sen eğil, sen eğil al.
He. İki tane ekmek alsın, ekmek alsın ekmek.
He. Ama ben vermem ha.
Ama kimin ayrı, kimin duası.
He dayı onu diyorum.
Şşş.
Dayı güle güle.
Dayı güle güle dayı. Yazık ya.
Ama ben vermem ha.
Yazık.
Allah hayrını kabul etsin.
E, zoruma gitti. Be, bakarsın Allah daha fazla verir.
He tabii öyle olur zaten Mehmet abi.
Allah Allah Allah.
Verdikçe çoğalır.
Allah daha fazla versin.
Verdikçe çoğalır. Adamsın sen, beni şaşırttın.
Yani bak gözünün önünde verdim.
Beni şaşırttın.
Heh.
Beni şaşırttın.
Yaşlı başlı.
Beni şaşırttın.
Sadak şeyim olsun.
Sadakam olsun diyeyim, sen bana sonra verirsin diyor.
Sakal değil. Na, na, şey, nafaka, nafakam olsun.
Nafakam ne nafakası abi, senin karın mı o nafakan olacak?
Nafakam olsun.
<laughs> Sadakam olsun diyor.
Helal olsun.
Daha yatamam artık bugün.
Yok yatarım yatarım. Yatarım. Yatarım.
<laughs> Film adamsın ya vallahi vallahi.
Dinime imanıma. Ha niye böyle?
Film adamsın ya.
Ahmet abi sen son verir miydin?
Hı. E vermiyorum, her gün veriyorum ya.
Ee.